Merhaba çocuklar. Şimdi tabağın içinde kime ne çıkarsa o onu yiyecek. Hangisine çıkarsa o yiyecek. İşte lollipoplarımız var burada.
Anne. Anne.
Çiko- çikolatalarımız var burada. Keklerimiz var burada. Sütümüz var burada. Limonumuz var. Kime ne çıkarsa o onu yiyecek şimdi.
Anne.
Şimdi koyduğum tabakların içine her açabil... <laughs> Ay, Yusuf, Yusuf hemen açamazsın. Hayır, hayır. Hemen de ay, <laughs> Yusuf'a lollipop çıktı.
Hepsini yiyeceğiz.
Arda'ya Arda'ya çikolata çıktı. Yusuf, sevindin mi lollipop çıktığına?
Yaşasın. Evet.
Ay, Arda'nın çikolataları daha güzel bence.
Açabilir miyim?
Açabilirsin tabii, yiyebilirsin. Sana çıktı onlar.
Ama şey, çokunu yemiyor muyum?
Efendim. Çok yemiyoruz mu? Yiyoruz.
Tamam.
Ama hepsini yersen dişlerin çürür.
Bunları da sonra yiyeceğiz.
Yusuf'a.
Tamam.
Evet. <clears throat> Şimdi sıra diğer oyunumuzda.
Tamam anne, bunu
Bakalım ne çıkıyor.
Bu sefer de limon
koy yerine.
Bakalım.
olsun.
Dur, limon, evet limon var, kek var, süt var.
Şimdi bana limon koyun ne olur.
Evet, bunları hep oyun, oynayacağız değil mi?
Şimdi benimkini mutfağa koysana.
Çocuklar, Yusuf'a lollipop çıktı.
Benimkini.
Arda'ya çikolatalar çıktı.
Ama önümdekimizi almayalım. Ne olsa bir tanesini seçeyim.
Evet, seçeceğiz tabii.
Hadi ne olur.
Seçtin ya
Ne olur
Bu direkt
çikolata.
bunu şeye koy
öndekini şey yaptı.
Çikolatayı seçtin, yedin ama.
mutfağa.
Ya bu direkt öndekini kaldırdı.
Evet Yusuf, direkt ol- olmayacak. Hemen kaldırmayacaksın.
Seçecek.
Seçeceğiz bir.
Tamam bir tadına bakayım.
Yanlış yaptın. Tamam, bak tadına hadi. Hadi.
Açayım mı?
Abi açsın.
Hayır hayır açtım.
Aa, ne güzel Yusuf.
Mor.
Mor. Bakayım. Aa, mor çıkmış Yusuf var.
Morun İngilizcesi ne?
Evet. Ne İngilizcesi?
Purple.
Purple.
<laughs> Aferin benim Yusuf'uma.
Ha.
Çocuklar, şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Seçin tabakları.
Bu.
Ha, seçti. İkisi de önündeyeni seçti. Aa, Yusuf'a kek çıktı.
Aa, ben kaldıramadım. Ben kaldıramadım.
Aa, kaldır abisi, kaldır.
Ay limon.
Aa, Yusuf'a limon çıktı. Yusuf limon yiyecek.
Yala.
<laughs> Surata bak ya.
Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin Ardacığım.
Atayım bunu.
Sana kek çıktı. Yusuf limonu ye. <laughs> Aa. Yusuf'a da limon çıktı. Ay nasıl yiyor benim oğlum ya limonu. <laughs> Çocuklar surata bak Yusuf'taki. <laughs> Ay suratı ekşidi ekşidi.
Ne, sen limonu nasıl yiyorsun?
Aynen öyle.
İyice canım istiyor.
Arda keki yiyor. Oh, oh, oh. Yusuf da limon yiyor.
Mis mis.
Mis mis.
Ama
<laughs> Çocuklar şimdi değiştirdim altındaki tabaktakileri. Yusuf, Arda gözlerinizi açın. Bakın tabaklarınıza. Arda oh. <laughs> Oo, Yusuf size o mu çıktı? Yusuf'a süt çıktı.
Ee,
<laughs> Arda'ya kıvırcık çıktı. Arda yiyeceksin, bitireceksin kıvırcığı. Hadi.
ben
Ben de bunu yiyeceğim.
Hiç e, yiyecek.
yemeyeceğim.
Hayır, oyun bozarlık yok Arda.
Kaçacağım.
Arda oyun bozarlık yok.
Hayır, kaç, kaçmak.
Geçiyorsun Arda, geçiyorsun. Oyun bozmayacaksın.
Hayır ya.
<laughs> Hadi hepsini bitiriyorsun. Arda'nın morali nasıl da bozuldu Yusuf. Görüyor musun? Aha, Yusuf'a bak. Az önce keki götürdün ama Arda. Yusuf da limon yedi, değil mi Yusuf?
Ama seviyormuş o.
Limon seviyor musun Yusuf? Aa, şimdi de süt içiyorlar. Aa, nasıl da yiyor Arda. Arda'nın morali çok bozulmuş halde. <laughs> Hayır, bitecek.
Yemesem.
Bitecek o.
Hayır.
A- Hayır, kaçmak yok Arda.
Kaçacağım ben. Hayır, kaçacağım.
Hayır, kaçmak yok.
Kaçacağım.
Arda kaçmak yok.
Hayır, kaç.
Arda buraya gel Arda.
Kaçacağım.
Kaçmak yok Arda. Buraya gel.
Ben onu yakalayacağım.
Yusuf yaka- yok yok Yusuf gel, gelecek o. Yusuf gel.
Hayır.
Yusuf kaçmasın. Arda gelin.
Hayır. Hayır.
Ay, ay kaç. Aha, Yusuf yakaladı getirdi abisini.
Hayır. Şey mi?
Evet, yakaladı getirdi Yusuf. Bak nasıl da yiyor şimdi. Az önce kekleri yiyordun ama Ardacığım. Ha, bak Yusuf'a bak, sütünü de içiyor. Evet. Arda çikolata da yiyebilirsin kekten sonra. Ay, kıvırcıktan sonra çikolata ye.
Hı.
Bak çikolatalarımız var.
Ben de yiyebilir miyim bir tane? Bir tane de ben yiyebilir miyim?
Oo, bir sürü çikolatamız. Yiyebilirsin anneciğim ama çok yeme, tamam mı?
Tamam, bir tane yiyeyim.
Lollipop nerede? Ha, lollipopları da yersin. Kekler var.
Bir tane de ben yiyeyim mi?
Oo. Kek mi ye anneciğim? Kek de ye, lollipop da ye.
Ben dökmem.
Lollipop.
O ne Arda? Lollipop.
Lollipop.
Arda kıvırcık yedi. Yaşasın. <laughs> Kurtulamadın kıvırcık.
Kurtulamadım.
E, tabağın, Arda o, oyunumuzun kuralı o. Tabağına ne çıkarsa onu yiyeceksin.
Evet, ben kuruldum.
Yusuf'un tabağına limon çıktı. Yusuf yedi. Değil mi anneciğim? <laughs> Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Moralim çok bozuk.
Arda'nın morali bozulmuş. Hadi çocuklar, videomuzu kapatıyoruz. Hadi hoşça kalın yapın.
Baba.